Başla. iki, üç, dört, beş, altı. Dikkatli ol. altı. <coughs> Aferin. yedi, sekiz. Hadi artık güzel yap. dokuz. Aferin. on. on bir. Aferin. Hadi Arda. on bir. on iki. on üç. on dört. on beş. on altı. on yedi. Dikkatli ol. on yedi. Hadi Arda. Aferin. on sekiz. on dokuz. yirmi. Aferin sana. Gel bir çak ver bana. Çak çak çak. Aferin sana Arda.